Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Baby Home'un iki bin yirmi beş sezon çift yönlü alüminyum travel sistemi kurulumunu yapacağız sizlerle. Kutu açılışında tam kurulumunu sizlerle beraber yapacağız. Bu şekilde yanlardan açarak bebek arabamızın kutusunu bu şekilde de paketli sıfır vaziyette gelmektedir. Bebek arabamızın içerisinden ön tekerleri bu şekilde üstünde hazır vaziyette çıkmakta. Arka tekerleri iki adet bu şekilde. Bebek arabamızın kollarından tutarak yukarı doğru hafif çektiğimiz zaman tek harekette bu şekilde bebek arabamız açılmış oluyor. Teker sistemlerimizin arkada görmüş olduğunuz çelik mandalı hafifçe yukarı doğru çekerek yuvasına tek hareketle bu şekilde içeri bastırarak kilitlemesini sağlayabilirsiniz. Karşı tarafında aynı şekilde yuvasını tek hareketle çekerek sabitlemesini yapabilirsiniz. Kumaş sistemimizin şu ön kısmında ayak basma yeri, ayak hareketlerini hafifçe şöyle yukarı doğru kaldırarak kumaşları bu şekilde giydirdiğimiz zaman kumaş sistemimiz de bu şekil hazır vaziyette gelmektedir. İç kısmından bir adet ayak koruması ve bir adet yağmurluğu çıkmaktadır. Bebek arabamızın bu şekilde kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi bebek arabamızın puseti. Pusetini de bu şekilde çok güzel kutulanarak sizlere gönderilmektedir. Kutunu hafifçe bantlardan kurtararak açılışını bu şekilde yapıyoruz. Kutu içerisindeki ana kucağımızı poşetinden çıkarttığımız zaman şurada görmüş olduğunuz her iki tarafta kırmızı düğmeler bulunmaktadır. Düğmelere basmadan kesinlikle kolu yukarı doğru çekmeye çalışmayın. Düğmelere her ikisine de basarak kolu hafifçe kendinize doğru bu şekilde çektiğiniz zaman taşıma kolu bu şekilde açılmış oluyor. Bebek arabamızın yan taraflarda bulunan ana kucak aparatları yerine kilitleyerek arabamızın tam kurulum vaziyete getirmiş oluyoruz. Sökmesi de hemen şuradaki güvenlik kilitlerine basarak bu setimizi kolayca almasını yapabiliriz. Bu setimizin katlarken yine aynı şekilde şuradaki düğmelere basmadan kesinlikle kolu şöyle geriye doğru göndermeyin. Şurada düğmelere bastığımız zaman bu setimizi katlamasını yapabiliriz. Böylelikle iki bin yirmi beş sezon Baby Home dokuz yüz X üç Travel Sistem bebek arabamızın kurulumunu yapmış olduk. Ayhan Çocuk olarak keyifli alışverişler dileriz.